Merhaba arkadaşlar. Moda Yönetimi bölümü ile karşınızdayım. Moda Yönetimi bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Moda Yönetimi bölümü bir ön lisans bölümü arkadaşlar. Yani eğitim süresi iki yıl. Bu bölümü tercih edebilmek için girmeniz gereken sınav T Y T. T Y T'den almanız gereken minimum puan ise yüz elli. Moda Yönetimi bölümünden mezun olanlar ne iş yapar? Ona bakalım arkadaşlar. Ürün müdürü olarak çalışabilirler. Tasarım yöneticisi, marka uzmanı, müşteri temsilcisi, perakende müdürü, mağaza müdürü, pazarlama uzmanı, iletişim yöneticisi, moda editörlüğü ve stil danışmanlığı görevlerinde bulunabilirler. Peki yaptıkları iş nedir? Ee, arkadaşlar farklı departmanlarda çalıştıkları için e, net olarak görevlerden bahsedemeyiz ama genel olarak görevleri şunlardır. Çalıştığı işletmede mağaza olabilir. Üretilecek ürünlere karar verir. Üretimin tüm safhalarında görev alır. Ürünlerin pazara sunulmasını sağlar. Ürünler ile ilgili kataloglar hazırlar diyebiliriz. Atama puanlarına baktığımızda beş yıl içerisinde bu bölüme hiç kontenjan verilmediğini görüyoruz. Ee, buradan şunu çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Bu bölümden mezun olduktan sonra kamuya atanmanız e, neredeyse imkansız. Ee, çalışma alanınız özel sektör olacak. Bunu bilmeniz lazım. Dikey geçiş bölümlerine bakıyoruz. D G S yani dikey geçiş sınavı her sene YÖK tarafından gerçekleştirilen bir sınav. iki yıllık bir bölümden mezun olduğunuzda D G S'ye girip bölümünüzle ilgili bazı dört yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyorsunuz. Moda yönetimi mezunları da D G S'de yeterli puanı aldığı takdirde moda giyim tasarımı, moda tasarımı, tekstil ve moda tasarımı, tekstil, tekstil mühendisliği ve tekstil tasarımı bölümlerinden birine dikey geçiş yaparak eğitimlerine üçüncü sınıftan itibaren devam edebiliyor. Arkadaşlar dediğimiz gibi kamuya ataması yok. Bu yüzden net bir maaştan söz etmek pek mümkün değil. Özel sektörde ise yapacağınız işe bağlı, sizin biraz girişkenliğinize bağlı, tecrübenize veya becerinize bağlı. Ama herhangi sıradan bir mağazada bir mağaza yöneticisi olarak çalışırsanız muhtemelen maaşınız dört ila beş bin lira arasında olacaktır. Zaten memur olarak atandığınızda da alacağınız maaş beş bin lira civarında olacaktır. Arkadaşlar Moda Yönetimi bölümünü elizan nokta net adlı web sitemize de işledik. Dilerseniz Google'a Moda Yönetimi bölümü elizan nokta net yazarak bölümü daha ayrıntılı olarak öğrenebilirsiniz. Videoda anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.